Herkese selamlar, merhabalar. Jeolojik zamanlarla ilgili bir tane sınav sorumuz değil, iki tane sınav sorumuz var. iki bin yirmi dört K P S S'de ve iki bin yirmi galiba arkadaşlar ya da iki bin yirmi iki olabilir. İki tane bakın bu sene çıkmış lisans sorusuna bakacağız iki bin yirmi dört K P S S'sine ve daha sonra yine bir çıkmış soru. Üçüncü jeolojik zamanda Toros Dağları'nın oluşmasında hangisi etkili olmuştur? Biz ne dedik arkadaşlar? Alp Himalaya Dağ sisteminde Türkiye'de Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları, Karasu Dağları oluşmuştur. Yani Alp orojenezi olacak arkadaşlar. Buzullaşma, deniz seviyesinin alçalması, akarsu aşınması, dalga ve akıntılarla alakası yok. Anlaşıldı mı? Bakın bilince çok rahat yapılıyor mu? Güzel. İnşallah sizler de en iyi şekilde en iyi sonuçlar alacaksınız Allah'ın izniyle. Tamam. Soru şöyle de sorabilirdim. Alp Himalaya Dağ sistemi sonucunda oluşan Toros Dağları'nın oluşumunda hangi jeolojik zaman etkilidir? Üçüncü jeolojik zaman. Böyle tersten de sorabilir. Fark etmez. Mantık aynı. Anadolu'da jeolojik dönemler boyunca yağışlı ve nemli iklim koşullarına bağlı olarak gür bir bitki örtüsü gelişmiştir. Bu bitkilerin göl ve bataklık ortamlarda birikmesi sonucunda zamanla zengin kömür yatakları oluşmuştur. Bunlardan rezerv bakımından en zengin olanı linyit yataklarıdır. Soma yatağın, Elbistan gibi linyit yatakları bunlardan bazılarıdır. Bakın linyit diyor arkadaşlar. Linyit, petrol, tuz ve bor yatakları nerede, ne zaman oluşuyordu? Tersiyer dönemde oluşuyordu arkadaşlar. Üçüncü jeolojik zaman. Hocam kuaternerden oluşuyordu? Bir kez daha hatırlayalım. İstanbul Çanakkale Boğazları, Kıbrıs Anadolu haline geliyor. Ege Denizi oluşuyor. Ve Türkiye toptan yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Tamam. Kuzey Anadolu fay hatları tersiyer. Kuzey Anadolu dağları tersiyer. Toros dağları tersiyer. Yani üçüncü jeolojik zaman. Diyelim arkadaşlar. Jeolojik zamanlarla ilgili de soru gelirse inşallah yapıyor muyuz? İnşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda Türkiye'nin dağlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. O biraz daha uzun olacaktır muhtemelen. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.